Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle özellikle biz kadınları ilgilendiren bir konuyu konuşmak istiyorum. Cuma vaktinde alışveriş yapmak. Hani bazen cuma günü markete gideriz, hızlıca işimi halledeyim deriz ya. İşte bu durumun dinimizdeki yerini samimi bir şekilde konuşalım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Cuma namazı hepimiz için çok kıymetli bir ibadet. Allah Kur'an'da Cuma günü namaz için çağrıldığınızda alışverişi bırakıp Allah'ı anmaya koşun diyor. Ama bu ayet özellikle erkeklere hitap ediyor. Çünkü cuma namazı onlara farz. Biz kadınlar için ise cuma namazı farz değil. Yani camiye gitmek zorunda değiliz. Evde öğle namazımızı kılabiliriz. Peki bu durumda cuma vaktinde alışveriş yapmak bize yasak mı? Gelin buna bakalım. Dinimize göre cuma vakti dediğimiz zaman öğle namazının vaktiyle aynı. Erkekler için bu saatlerde alışveriş yapmak, iş güçle uğraşmak hoş görülmüyor. Çünkü camiye gidip namazı kılmaları lazım. Ama biz kadınlar için durum biraz farklı. Cuma namazı bize farz olmadığı için o vakitte alışveriş yapmamız günah değil. Mesela cuma günü evin ihtiyaçlarını almak için markete gitsem bu dinen bir sakınca doğurmuyor. Ama yine dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu vakti bilinçli geçirmek. Neden derseniz cuma günü çok bereketli bir gün. O saatlerde dua etmek, Kur'an okumak, Allah'ı anmak bize büyük sevap kazandırır. Peygamberimiz cuma günü öyle bir an var ki dua edenin duası kabul olur demiş. Düşünsenize, alışverişle meşgulken o anı kaçırırsak ne kadar yazık olur. Mesela ben cuma günü alışverişe gitsem bile içimden dua ederim, zikir çekerim. Hem işimi hallederim hem de o güzel vaktin feyzinden nasiplenirim. Bir de şu var, eğer alışverişimiz erkeklerin cuma namazına gitmesini engelliyorsa o zaman dikkatli olalım. Mesela eşimize şunu al, bunu getir diye gönderip camiye gitmesine mani olursak bu hoş olmaz. Ama kendi işimizse, bir ihtiyaç için çıkmışsak bunda bir sakınca yok. Yeter ki o vaktin kıymetini bilelim, ibadetten tamamen kopmayalım. Sevgili arkadaşlarım, cuma vakti alışveriş yapmak bize yasak değil. Ama bugün boş geçirmeyelim. Evde dua edelim, namazımızı kılalım, mümkünse Kur'an okuyalım. Alışverişe çıkarsak da gönlümüzü Allah'a çevirelim. Cuma'nın bereketini yaşayalım, birbirimize dua edelim. Hem işimizi yapalım hem de ruhumuzu doyuralım. Ne dersiniz, bu güzel günü en iyi şekilde değerlendirelim mi? Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.